Şeytan. Ne yapıp etti? Yine yılan gibi süzüldü evimize.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Orhun her seferinde Hira ile geçmişte onu terk etmesiyle ilgili açıklama yapmak istese de Hira asla Orhun'u kabul etmeyecek. Afife Hira'nın yeniden hayatına dahil olmasıyla geçmişte Hira'ya yaptıklarının ortaya çıkmasından korkacak, Afife Sahra'nın Orhun'un kızı olduğunu çok yakında öğrenecek, bundan sonra Hira ile büyük yüzleşme yaşayacak ve Yekta'ya yardım edip Hira'yı bir an önce göndermenin peşine düşecek. Öte yandan Defne Hira'nın konakta kalmasıyla Orhun'un hala Hira'nın peşinde koşmasını kaldıramayacak, Orhun'a olan aşkı Hira'ya karşı tehlike çanlarının çaldığını gösterecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.